Merhabalar Babatorik izleyicileri. Dünya Kupası Avrupa Elemeleri D grubunda dokuzuncu maçlarda on bir Ekim günü Andorra Romanya'yı ağırlayacak evinde. Grupta sıfır puanlı Andorra sekiz maçta yirmi dört gol yediler ve hiç gol atamadılar. Grupta herkese puan verdiler ve e, bu huylarını da son iki maçta da bence sürdürecekler. Bu hafta Romanya, son haftada Macaristan'la oynayacaklar. Ve hani onlar için tabii ki hedef e, gruptan çıkmak ya da bir puan almak değil. Onlar için katılmak bile iyiydi bence. E, şimdi diğer takımlara baktığımız zaman çok üç ihtimal var grup ikinciliği için. Yani Macaristan, Türkiye ve Romanya üçlüsünden biri grup ikincisi olacak. Hollanda birinciliği garantiledi ve Romanya ile Türkiye aynı puanda ve Romanya ikide iki yaptığı halde Türkiye'nin kaybedeceği bir puan ki son hafta Hollanda ile oynuyor, E, Romanya'yı çıkartacak ve o yüzden sürprize mahal vermek istemeyecektir Romanya. Son iki maçı kolay zaten, Andorra ve Estonya maçları. Bence bu iki maçını da kazanacaktır Romanya ve bu maçta dediğim gibi Andorra karşısında deplasman da olsa Romanya'nın buraya kadar getirdiği bir işi e, burada bu iki kolay takıma puan kaybederek bırakmak istemeyecektir. Akıllarında ikide iki var ve bence ikide iki yapacaklar. Bu maçta o zincirin ilk halkası olacak bence. Bu maça ben maç sonu iki diyorum. Bence herhangi bir sürpriz çıkmayacaktır bu maçtan.